Alo. Gel. Dur. Gel.
Dur hele atlar gelsin ondan sonra.
Çıkmayın atlar.
O şeye çıkart.
O gelsin, onlar çok az geç getirdiler.
Tamam. Aha bindim ben. Uğur olsun sen. Bize uğur olsun lan. Kaçmayın da.
Ulan açın gel lan.
Yavaş yavaş. Yok ya bu şey etmez, oynuyor.
Açılın böyle o tarafa git. Açılın o tarafa git.
Ulan hele rampaya doğru ver hele. Rampaya doğru git hadi.
Geldiğiniz için teşekkür ettim hepinize. Adlı kulübü kuran arkadaşlara, emeği geçenlerin hepsine teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.
Atın güzel attı vallahi. Güzel attı.
Çok güzel.
Hadi. Haydi alas. Bravo. Gelme. Bu tarafa gideceğim mal herif.
Git. Lider Ajansı selam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Atımın adı Yıldız. Urfa Yıldızı. Engin Salgar ben. Gördüğünüz gibi İngiliz atları. Bir güzellik yapalım dedik. Size sağ olun buraya kadar geldiniz. Biraz yol hakkında sıkıntılarımız var. Bunları dile getirmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi yollarımız çok bozuk. Bu yolların da bu önümüzdeki pazara kadar güzel bir beşinde yarışımız olacak. Yaklaşık 14-15 tane İngiliz atı. Çok güzel bir etkinlik düşünüyoruz. Belediye başkanımızdan, Vali Bey'imizden bura için herhangi bir şey yapmalarını istiyoruz.
Sayın Valimizde.
Yolumuzu düzeltmelerini istiyoruz. Biz de bu etkinliği ileriye doğru taşımak istiyoruz. Sizlerin tabii aracılığıyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Öncelikle merhaba. İsmim Çetin Salgar. Atımın ismi Ekodayı. Biz de Belli Ahmet'te at sürmeyi isteriz ama yollarımız gerçekten çok bozuk. Valimizden, kaymakamımızdan tek ricamız yollarımızın yapılması. Sizlerden de ricamız bunları herkese duyurmanız. Bir an önce yollarımız yapılmasını isteriz. Sağ olun, teşekkürler.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz öncelikle. Merhabalar.
Tanıyalım seni.
Erkan Baydak, Atı Albay, bu da Rüzgar. Kesinlikle bu yolun yapılması lazım. Kesinlikle bu yolun bir an önce çözüme ulaşması lazım. Çünkü ulaşmadığı her takdirde bizim için sıkıntı yaratıyor. Atlarımız sakat olup hatta ölenler bile var bu yüzden. Onun için yardımlarını bekliyoruz.
Öncelikle selam aleyküm. İsmim Kadir Ertuğrul. Atımın ismi Kafkaslı. Atımı yarışlara hazırlıyorum. Ancak yolumuz çok kötü. Valimizden yolumuzu yapmasını istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Hadi. Hadi. Hadi.
Selamünaleyküm. Biz Dikme Köyü'nden geldik. Adım Gökhan Atalay'ın. Belediye Kulüp Başkanımıza teşekkür ederiz. Bu yarış düzenlediği için.
Biz size teşekkür ederiz.
Adımızın adı Keribar.
Geli var. Teşekkür ettik. Yarışa katıldığınız için teşekkür ederiz.
Sağ ol. Biz teşekkür ederiz.
Evet, seni tanıyalım, adın, soy ismi.
Ömercan Baydak.
Evet, atınızın ismi.
Albay.
Buyur Albay.
Oğlum. Atımızın adı Albay abi. İnşallah bütün yarışlarda olmayı diliyoruz. Bu yollarımızın güzelleşmesi, yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bu kadar abi.
Teşekkür ettik abi.
Gel Ahmet, durmasın. Evet, seni tanıyalım.
İsmim Muammer Bozkurt. Atımın ismi Poyraz. Benliahmet köyüne yeni geldi. Bundan sonraki yarışların hepsinde yarışmaya gireceğiz Allah'ın izniyle. Öncelikle yollarımız hakkında, yollarımız şu an çok kötü. Atlarımızı sakat ettik. Benim bu ikinci atım. Bir atım sakat oldu. Ondan dolayı yetkililerden ricamız yolun yapılması, yolun düzenlenmesi.
Evet, seni de tanıyalım.
Adım Ahmet Bozkurt, adımın adı Şerivan. Tüm yarışlarda boy göstereceğiz hayırlısıyla. Yollarımız çok kötü. Çok arkadaşlarımızın atı öldü bu yol yüzünden. Yetkililerden bu yollara yardımcı olmalarını istiyoruz. Tüm yarışlarda boy göstereceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Devam edelim. Hayırlı olsun. Yavaş Ahmet, yavaş Ahmet.
Bunun adı Armina. Yarışlara hazırlık yapıyoruz. Benliahmet halkına çok teşekkür ederim. Böyle bir yarışlar düzenledikleri için.
Teşekkür ettik.
Bu kadar söyleyeceklerim.
Yolları. Biz teşekkür ettik. Teşekkür ettik. Hayırlı olsun. Benliahmet Köyü Atı Spor Kulüp Başkanı Bekir Bozkurt. Atasporunu canlandırdık tekrar. Yalnız 13-14 tane İngiliz, safkan İngiliz atlarımız var. Atlarımız bu yola ve bu yöreye hazır değiller. Yollarımız çok kötü. Sayın Valimizden, kaymakamımızdan, belediye başkanlarımızdan bize bir kum pist yapmasını istiyoruz. Şöyle baktıkları zaman Urfa, Antep, İzmir, Elazığ, Adana, Diyarbakır her tarafta pist var. Kars'ta pist yok. Pist olmadığı için öncelikle atlar yoktu. Atları biz getirdik. 15 tane safkan İngilizimiz var şu anda. Yalnız kum pistimiz yok. Kum pistin devletten, büyüklerimizden, hepsinden yardım bekliyoruz. Öncelikle bu pisti bir görmenizi isteriz. Sayın büyüklerimiz bu yolu bir görsünler. Bu pisti az sürüyoruz ve atlarımız büyük olan hepsi sakatlanıyor. Hayvanlar sert olduğu için zemine uymuyorlar. Bunun için bize bir kum pist lazım. Sayın Valimizden, kaymakamımızdan, spor bakanımızdan hepsinden yardım bekliyoruz. Bunu duymalarını rica ediyoruz. Size de teşekkür ettik. Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Sesimizi duydunuz. Duyurmaya da devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Adım Yakup Çeçen. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bu gelenek görenektir. Dedelerimizden, babalarımızdan kalma bir şey. Biz de bunu devam ettirmek istiyoruz. Atları dışarıdan getirdik. Dışarıdan getirdiğimiz atlar buranın zeminine uygun değiller mesela. Şeydir, bizim buranın zemini taşlı olduğu için sizden ricamız işte belediye başkanı olsun, yardımsever olsun. Bizim bu yol konusunda bize bir yardımcı olmaları.
Bunlar da gelecek, köyümüzün gelecek jokeyleri. Bunların babalarının hepsinin şu anda atları var. Birkaç tanesinin yok. Onların da almasını temenni ederiz. Şunlar da misafirlerimiz arkadaşlar da yan civar köyden, Tikme'den. Onların da hepsinin atı var. Benliahmet Atı Spor Kulübü'ne katkıda bulundular. Teşekkür ederiz.
Allah hayır etsin, Allah herkesin aklını.
Kalkmayasın bir dakika.